Pulmoner emboli ekokardiyografi bulguları. bir. Sağ kalpte hareketli trombüs görülmesi. Tüm pulmoner emboli vakalarının yüzde dört ile on sekizinde sağ kalp içerisinde trombüs görmek mümkündür. iki. Sağ ventrikül çapında genişleme olması. Parasternal akslarda sağ ventrikül çapının otuz milimetre üzeri olması anlamlıdır. üç. İnterventriküler septumda düzleşme olması, D-shape bulgusu. Pulmoner embolide sağ taraf basıncının artmasına bağlı interventriküler septumda düzleşme meydana gelir. İnterventriküler septumda düzleşme olması parasternal kısa aksta D-shape bulgusunun ortaya çıkmasına neden olan bulgudur. dört. Triküspit basınç gradyanının otuz milimetre üzeri olması ile birlikte akselerasyon süresinin doksan milisaniye altında olmasıdır. Sağ taraf basınç artışı triküspit kapakta regürjitasyona neden olur. Bunun sonucunda triküspit basınç gradyanının otuz ile altmış milimetre civarı arasında olması pulmoner emboli açısından daha özgündür.